Bugünkü konu birçok çocuğumuzda görünen düz tabanlık ve yan basma problemi çok önemlidir. Yani elit spor için son derece sakıncalıdır ve hayat boyunca da o bölgelerde ödemler ve problemler yapabilir ve spordan vazgeçebilirsin. Şimdi 4 tane önerim var bunları yok etmek için. Klasik önerim biliyorsunuz, yani işte şişe yuvarlama evde, lastiklerle çekme, değişik güçlendirme kaslarını. Ondan sonra işte yüz havlusu parmaklarınla böyle bükme filan filan. Bunları çocuklar üşeniyor, yapmıyor arkadaşlar. Onun için 4 tane başka önerim var. Birinci önerim, saldım çayıra Mevlam kayıra. Yani yalın ayak mümkün olduğu kadar çocuklarınız gezmesi lazım. Yazın köyde, yani kendi evinizde de o mümkün olduğu her yerde basamaklı bir şekilde yavaş yavaş ilk önce 50 metre yürüyecek, sonra 100 metre vesaire vesaire. Değişik zeminlerde korkmayın, bir şey batarsa da çıkar. Ama inanılmaz bir masaj olur, inanılmaz bir güçlenme oluyor. Zira bizim yaş grubumuzda öyle çok düz taban çok. Çünkü niye? Çünkü biz yazın köylerde 3 ay, 4 ay geziyorduk. Yalın ayak. İkinci önerim Fransız Bale Okulu'ndan. Fransız Bale Okulu biliyorsunuz, hiçbir balerini siz gördünüz mü düz taban? Fransız Bale Okulu'ndan hareketler veya en iyisi bir yıl boyunca baleye gitmesi gerekir. Üçüncü önerim bilek kompleksi. Bu en kullanılandır. Bildiğiniz gibi topuk yürüme, ondan sonra parmak ucu, ondan sonra içe dışa yürüme, tek ayak çift ayak bilek sıçramalarıyla, yalın ayak veya çoraplarıyla bu kompleksler inanılmaz faydalı. Herkes küçümsüyor ama ben faydasını çok gördüm. Dördüncü önerim ise Doğu Almanya'da gördüm. 70'li yılların sonunda o zamanki Demokratik Almanya'nın salonunda, Potsdam'da böyle yanında, yani pencere altında 1 metre genişliğinde ve tabii ki 80-100 metre uzunluğunda, ama böyle bir alan Türkiye'de bulamayacağınız için 50 metre yapabilirsiniz. Şöyle bir alan, 5 metre çim, 5 metre asfalt, 5 metre mıcır, 5 metre çakıl, taş çakılı, sanki derede yürüyormuş gibi çocuk. 5 metre ayakkabı ızgarası, 5 metre vesaire vesaire böyle gidiyor. Çocuklar baştan geliyor, yürüyorlar. Antrenmandan sonra hem masaj oluyor, hem güçlenme oluyor, hem de mükemmel oluyor. Hepinize kolay gelsin.